Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle deney yapacağız. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet. Nasıl? Heyecanlı mısınız bu deney için?
Evet, çok heyecanlıyım. Siz de heyecanlı mısınız arkadaşlar?
Evet, çok. Bugün balon acaba kendi kendine şişebilir mi?
Çok heyecanlı verici. Hayır.
Rüya, balon kendi kendine şişer mi?
Şişemez.
Şişemez değil mi? Bakalım şişecek mi?
Şişecek. Bakalım.
Bakalım. Evet, deneyimizi yapalım. Bakalım neler olacak.
Bence bununla karıştırdım.
Evet. Buraya pet şişemize sirke ekledik. Bunun ismi sirke. Neymiş?
Sirke. Sirke.
Evet, sirke. Şimdi bunun ismi de neydi? Öğrenmiştik. Huni.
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 Hı.
Huni.
Huni'yi balonumuza yerleştiriyoruz. Tabii balonumuz kullanılmış olduğu için daha önceden. Bunun ismi de, bunun içindeki şey de karbonat.
Karbonat.
Karbonat ve sirke etkileşime girince bir gaz çıkaracak. Bu gazın yardımıyla da balonumuz şişecek. <laughs> Çok heyecanlı değil mi?
Çok heyecanlı.
Çok heyecanlı.
Ay arkadaşlar, çok heyecanlıyım.
Tamam.
Çok heyecanlı değil misiniz?
Evet, bakalım neler olacak. Evet, karbonatı hunimizi çıkartalım. Karbonatımızı buradan kaldıralım. Evet. Bakalım neler olacak. Yardımcım Deniz, bunu laboratuvar kutusuna koyar mısın? Evet. Heyecanlı mısınız?
Çok heyecan verici.
Heyecanlıyız.
Bakalım neler olacak. Şimdi tekrar anlatıyorum. Bunun içinde sirke var. Bunun içinde karbonat var. Karbonat ve sirke birbiriyle etkileşime girince balonumuz içinden çıkan gazla şişecek. Rüya, hazır mısın?
Hazırım.
Ben de hazırım.
Deniz, sen hazır mısın?
Hazırım.
Haydi bakalım neler olacak. Uf, ben de çok heyecanlandım.
Bunu biz okulumuzda yapmıştık.
Wow, nasıl köpürüyor görüyor musunuz? Çok heyecanlı.
Gördünüz mü balon nasıl şişti?
Şimdi böyle çalkalasın.
Biraz çalkalayalım bakalım yine olacak mı? Evet, oluyor. Ama sanırım içerisindeki gaz bitti. Evet Deniz, video bu kadardı. Bir şeyler söylemek ister misin izleyenlere?
Arkadaşlar bunu görünce heyecanlandırdınız mı? Çok heyecan verici.
Bay bay diyebilirsin.
Bay bay.
Bye.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.